7 Mayıs 2024'te bir operasyon olmuştu İstanbul'da, Beylikdüzü ilçesinde. Polis çocukların kaldığı 13-17 yaş grubu kız çocuklarının kaldığı bir eve baskın düzenledi. Bunları apar topar ailelerinden habersiz götürdü. İşkence iddiaları söz konusu. Avukatlarından habersiz ifadeleri falan alınmıştı. Ve bu çocuklarla alakalı pazartesi günü, bu kız çocuklarıyla alakalı dava pazartesi günü görülecek. Sait Sefa, sen de bu konuyu takip ediyorsundur. Bu da ilginç bir durum. İddianameye baktığımda bu çocukları suçlama şöyle: terör suçu. KHK'lı aileler, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları bu kız çocuklarına yardım etmiş. Eğitim faaliyetlerinde yardımda bulunmuş. Mesela kadın eşini arıyor. Diyor ki kızların diyor, canı çiğ köfte istemiş diyor. Çiğ köfte al diyor. Bu şey iddianameye giriyor terör faaliyeti olarak. Ortaklaşa bowling'e gitmişler, terör faaliyeti olarak devreye giriyor falan. Ne diyorsun? Ve Gergerlioğlu da bugün mecliste de bir konuşma yaptı. Bu konuyu dile getirdi. Kız çocuklarına yönelik bu operasyon, işkence ve pazartesi başlayacak bu dava hakkında. Ne diyorsun?
Tarihteki en büyük zulümler, zulüm yapanların ya da iktidarların gücünden ötürü yapılmamıştır. Tarihteki en büyük zulümler toplumsal sessizlik ve toplumsal rızadan ötürü yapılmıştır. Bu da tarihteki büyük zulümlerden biridir. Siz bir yapılanmayı alıyorsunuz, bir sivil toplum örgütünü alıyorsunuz, bunu terör örgütü ilan ediyorsunuz. İlan ettiğiniz tarihe de 2016 tarihi koyuyorsunuz. Ondan da 8 sene sonra kalkıp 12 yaşındaki bir çocuğu, yani 4 yaşındayken öyle mi? Örgüt üyesiymiş bu. Alıp bunları, bu kız çocuklarını gecenin beşinde, gecenin bir yarısı evlerini basarak anne babalarını değil, kız çocuklarını anne babalarını göz önünde alıp götürüp sorgulamaya alıyorsunuz. 15 gün boyunca gözaltında tutuyorsunuz. Tutarken anne babalarıyla görüştürmüyorsunuz bu çocukları. Bunlar çocuk, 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 çocuk. Bunları alıyorsunuz, gözaltında tutuyorsunuz. Anne babalarıyla 15 gün boyunca görüştürmüyorsunuz. Avukatlarıyla görüştürmüyorsunuz. Hukuki haklarından alıyorsunuz. Zaten sizin bunlara herhangi bir işkence yapmanıza gerek yok ki. Bir kız çocuğunu, 12-13 yaşındaki bir kız çocuğunu odaya kapatın. 15 gün boyunca anne babasıyla görüştürmeyin. Avukatıyla da görüştürmeyin. Ve sen terör suçlususun diye ikide bir karşısına, çok affedersiniz, kazık kadar polisleri dikin. Bundan daha büyük işkence olmaz ki zaten.
Yeterli bir travma.
Yeterlidir zaten o travma için. Ayrıca o yapmışlar zaten. Anne babanı terör örgütü üyesi olarak ilan et, itirafçı ol diye küçük çocuklara baskı yapmışlar. Bu ülkede bunlar yaşandı. Hani nerede kadın dernekleri? Hani nerede hak hukuk savunucuları?
Neredesiniz ya? 12 yaşındaki kız çocuğunu polisler alarak gözaltına, anne baban terör örgütü üyesidir, teröristtir de seni bırakalım diye baskı yapılmış bu çocuklara. Avukatlar daha sonra anlattılar. Bütün bunların hepsi kamuoyuna yansıdı. Kimsenin bilmediği etmediği şeyler değil ki bunlar. Bu çocukların haklarını kim savunacak? Neden sessiz bütün toplum? Çünkü bunlara cadı kazanına atıldı. Şimdi kanun hükmünde kararname ile işlerinden edilmiş olan insanlar. Anne babaları böyle bunların. Zaten toplumda bunlar o cadı kazanına atılan insanlar olduğu için zaten toplumda dışlanmış insanlar. Bunların, bu çocukların arkadaş edinebilme hakları dahi yok. Bunların arkadaşları, anne babaları, bunları zaten siz okullarda, her yerde zaten psikolojik baskıya maruz kalan çocuklar bunlar. Bunların arkadaş olabilme ihtimalleri sadece başka kanun hükmünde kararnameden atılmış olan insanların çocukları olabilir. Bu çocuklar ancak böyle bir araya gelebilirler. Bunlarla başka hiç kimse bowling oynamaz. Bunlarla başka hiç kimse bir araya getirip çay içmez. Bunlarla başka hiç kimse bir araya gelip oturup lahmacun yemez. Bu çocuklar zaten toplumdan tecrit edilmiş. Zaten bu çocuklar travmanın en büyüğünü yaşıyorlar. Bunlar ancak birbirleriyle arkadaş olabilirler. İşte böyle bir arkadaşlık <laughs> sistemini, düzenini, lahmacun yemeyi, bowling'e gitmeyi, terör örgütü üyeliği olarak sorgulamak, yargılamak akıllara ziyan bir zulümdür. Bunun bir izahı yok. Gerçekten yok. Mafya bile dokunmuyor çocuklara, kadınlara, kızlara.
Mafya bile dokunmuyor değil mi?
Dokunmuyor.
Evet.
Dokunmuyor, dokunmuyor. Bir onurları var, bir haysiyetleri var, kendi içlerinde bir raconları var. Bu nasıl bir şeydir? Bu nasıl bir dönemdir? Bu <laughs> nasıl yapılıyor? Ve nasıl bu kadar sessiz kalınabiliyor? Nerede Özgür Özel? Nerede hani Kemal Kılıçdaroğlu gibi sözde akil bir insan? Nerede Ahmet Davutoğlu? Nerede Ali Babacan? Neredeler bunlar? Sabah yat Ömer Gergerlioğlu, akşam kalk Ömer Gergerlioğlu. Neredesiniz ya? Toplum nerede? Sivil toplum örgütleri nerede? Kadın hakları nerede? İlla şu mu olması lazım? Şunu mu diyelim biz? Ya bunlar bakın böyle bu kız çocukları bir araya geldiler ama bunlar seküler. Bunlar feminist hatta. Gelin sahip çıkın. Böyle mi denmesi gerekiyor? İnsan haklarını bu kadar mağdur ayrımcılığı yaparak takip etmek neyin nesidir? Bu nasıl bir vicdansızlıktır? Bakın günün birinde bu iktidar devrilir gider. Bu sistem, bu rejim hepsi biter gider. Günün sonunda o iktidarlar devrilen şeyler konuşulmaz. Çünkü onlar zaten düşman bellemişlerdi. Öfke ve nefretle bir grubu yok etmeye çalışıyorlardı diye ele alınır. Ama toplumun diğer sair kesimleri, demokratik kesimler, Yarın öbür gün bu insanların, bu kız çocuklarının yüzüne nasıl bakacaksınız? Bu ve benzerlerinin. Nasıl bakacaksınız?
Evet.
Ne diyeceksiniz bunlara? Çağıracaksınız Taksim Hill Otel'de bilmem nerede falan bir yerde konferans seminer versinler insan hakları adına. Bugün 1980'lerde cezaevinde işkence görmüş olan Kürtlere daha bugün belgeseller yaptırıp yüzlerine bakamaz hale geldiğiniz gibi 30 sene sonra da bunlara mı belgesel yaptıracaksınız? Yüzlerine bakamaz hale geleceksiniz. İtiraz edeceksiniz, bugün itiraz edin. Pazartesi günü itiraz edin. Gidin mahkeme binasının önüne. Açın pankartlarınızı. Hep birlikte orada durun. O zaman göreceksiniz zaten iddianamenin ne kadar boş olduğunu. Çocuklar bir araya gelmişler. 3 ya da 4 çocuk. Birinin evinde buluşmuşlar. Bunlar 13-14 yaşında çocuklar. O evdeki ev sahibi de eşini arayarak, kadın da kocasını arayarak demiş ki eve gelirken çocuklar var. Çiğ köfte getir demiş, dürüm içinde olsun demiş. Nasıl bir taraftan da ne kadar fakir olduklarını gösteriyor. Demek ki yani dürüm içinde çiğ köfte istenen de bu. Hele lahmacun meselesi var. Akla ziyan.
Ha.
Ya bu çocuklar 1,5 lahmacun mu alalım, 2 lahmacun mu alalım? Yani pahalı olur, parası çok olur diyorlar. Bunu bölüşüyorlar yahu.
Bu da iddianamede geçiyor. Bunları biz iddianameden biliyoruz.
Bu terör suçu olarak iddianameye giriyor. Terör suçu olarak iddianameye giriyor. Silah değil bakın, patlayıcı değil. Silah eğitimleri falan değil. Evde çıkan bilmem birilerini öldürmeye yönelik projeler, planlar değil. Bunlar giriyor terör iddianamesine. Lahmacunu paylaşmışlar. Demek ki bunların birbirleriyle ilişkisi var. Kanun hükmünde kararnamenin iki tarafında ailesi kanun hükmünde kararnameyle KHK'lı o zaman ilişkisi var. Ya o KHK'lılardan başka kimse birbiriyle görüşemiyor ki zaten.
Tecrit edilmişler.
Bırakmıyorsunuz ki zaten.
Tabii.
Tecrit edilmişler. Dolayısıyla eğer pazartesiden itibaren demokratik hak ve hukuk savunucusu adı altında, insan hakları savunuculuğu adı altında, muhalefetin de hepsinin böyle biz hak hukuk savunuyoruz diyenlerin tamamının isyan edeceği bir durumdur. Ve bu bir testtir. Ve o kız çocuklarının testi değil. Onlar testi çoktan geçtiler zaten. Bu bizim testimizdir. Demokraside sınıfta mı kalıyoruz? Yoksa gerçekten bir dönüşüm ve değişim isteği içerisinde miyiz? Hepimiz insanlık testinden geçeceğiz. Şu ana kadar da maalesef o testte başarılı olduğumuz söylenemez.
Evet. Fakat yani baban yani gerçekten çok tuhaf bir dönemden geçiyoruz. Yani legal bir bankaya para yatırmak suç oluyor. Halbuki bankadan para çalmak suçtur. Para yatırmak suç oluyor.
O bankada genel müdür yardımcısı olan sonra Merkez Bankası'na gidiyor ya da Kamu Bankası'na genel müdür oluyor.
Şimdi de karşımıza bowling terör örgütü eylemi olarak, örgütün terör örgütü eylemi olarak söyleniyor.
Yani öyle tuhaf işler de.
Çiğ köfte sipariş verilmesi falan, KHK'lı aileler bunları. Bu da normal şekilde iddianamelere girebiliyor.
Millet de böyle bakıyor. Tık çıkarmıyor. Nerede işte Sait Sefa'nın dediği gibi Özgür Özel? Nerede Kılıçdaroğlu? Ben Erdoğan'ı Bahçeli'yi geçtim. Onlar zaten bu tezgahın içinde ama nerede örgütler? Nerede toplum? Nerede? Ya çocuk 13, 17, 18 yaş altı çocuk, kız çocukları bunlar.
Yani burada utanç verici olan elbette seçmece bir insan hakları savunusu olması Türkiye'de. Yani karar serbestiyet gibi muhafazakar duyarlılıkları daha yüksek olması beklenen haber siteleri ya da gazetelerde bile konuya değinilmiyor. İşte Gazze'deki çocuklara ağlıyorlar, işkencelere küfrediyorlar ama kendi yanı başlarında olanı yani görmezden geliyor. Bu güvenli bir insan hakları ya da vicdanlı oluş durumu. Kendi coğrafyasında yaşananları yok sayan, inkar eden ya da aman bana dokunmasın diyen bir anlayışın getirdiği nokta. Yani o yüzden Erdoğan yeniden seçilir mi, seçim yapmadan devam eder, istediğini yapar bu ülke.
İstediğini yapar.
Yani ahlakı çökmüş.
Tabii ki.
Yani sen bir vicdan sahibi insan hakları derneği olarak, gazeteci olarak, kanaat önderi olarak, siyasetçi olarak bu tip tamamen hukuka, insanlığa aykırı, vicdan kanatan gelişmelere sessiz kalıp tepki vermiyor, görmezden geliyorsan, yani bundan da yani İmamoğlu'nun siyasi yasağından daha mı az önemli bu konu? Öyle bir ahlaki sistemi var Türkiye'nin. Böyle bir ahlaki sistemin bedelini de tüm toplum olarak ödüyor. Yani bir küçük %10 zenginleşiyor, geri kalan işte lağım çukurunda debeleniyor. Böyle de her gün geçen gün kötüye giderek devam ediyor.